Bir şey yok abi. İşe geldim abi.
Anacım kotlarım nerede? Hepsini mi yıkadın? Maviyi? Açık maviyi de yıkamışsın. Ya ne giyeceğim? Tam ne giyeceğim? Cehennemin dibin diyor. Daha kaç vücut gerek bana? Benim seni unutmama. Daha siftahım yok ama bayağı ekleme talebi geliyor Face'ten. Ekrem aradı. Hangi Ekrem abi? Bizim kahveci Oktay yok mu? Onun kayınçosu Rıza yok mu? Onun büyük birader Haldun yok mu? Haldun'un bir küçüğü yok mu? Kızım ne yaptım diyorum vermiyorsun diyor. Ya ne yaptım diyorum vermiyorsun diyor.
Ya ben kaçtım yeter be. Aa.
Oğlum Emre'cim ne haber?
Abi Can elim ıslak abicim şöyle alabilirsen.
Gülümse, gülümse.
Ne olur gülme.
Sonra ver dedim bana üç yüz oradan vermedi bak. Duracağım burada. Gidişini seyredeceğim. Ben yine salağa oynayacağım. Sen ne yapıyorsun? Babangil ne yapıyor?
Duman yok bacalarda, gezersin gecelerde. Atakuleden at beni, gülüm aman aman aman. İn aşağı tut beni.
Oğlum ben sana yengenle olan özel durumumu anlattım. Sen gittin bunu Türkiye'ye yaydın. Yengen yüzüme bakmıyor şimdi.
Özge Hanım yalnız en az sözü bana verdiniz burada.
Alakası var.
Ocakta yemeğim var.
Sağ maçım var abi.
Benim de dünürüm evleniyor.
Altım ıslak kalkamıyorum.
Allah'ına kurban be.
Ee,
Sus amca. Sus amca. Amca sus. Sus amca.
Barbara herhalde. Barbara. Manken olan. Barbara herhalde.
İnandık doktorlara, oyla boyla dediler, ayrılık defterini elimize verdiler. Doktorlar da ne bilir ziyarın acısını.
Bu adamı buralarda gördün mü? Hatırlamana yardımcı olur. Bu oldu mu? Hatırladın mı şimdi? Şimdi? Mevzu çıkacağını anladığım zaman böyle yaparım. Mevzu çıkmayacağını anladığım zaman böyle yaparım.
Berna, saçında kene var, topla topla gene var.
Berna, saçında kene var, topla topla gene var.
Seni ben bir yerden tanıyorum ya. Bebeğim, bebeğim, hadi yerine yat. Bebeğim, boynun tutulacak bebeğim, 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 bebeğim.
Hoş geldin güzelim.
Genel olarak ben işlerden bahsediyor. Çıktığın zaman problem yaratıyor. Bilmiyorum yani. Sence? <laughs> Aşkısı ne yapıyorsun? Özledik, görüntülü aradık sevgilimizi. Şey içmedim be yavrum.
Mustafa'dır bu. Uzun bir şiirin bir bölümü. Saat olmadı. Siz nereden bu şiiri bilirsiniz?
Bilmiyorum acı. Acı. Ben gidiyorum. Daha da bu teknede duramam.
Ah gurbet zalim gurbet. Ağlatırsın adamı. Gözümde
Burası Bitlis'miş. Böyle Bitlis mi olur lan? Ben bile daha Bitlis'im. Size bürge taklidi yaptım çocuklar.
Neymiş böyle kendi kendime konuşuyormuşum. Kim konuşuyor arkadaşım kendi kendine? Ya manyak lan bunlar, boş ver. Lan insan üzülüyor.
Gözüme bir şey kaçtı, üflesene.
Can abi ağır değil mi o ya?
Ya Boracığım alışayım ben. Bora şuna bir el atsana kurban olurum.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Ne demişim ben? Ne demişim? Ben demişim ha? Ya manyak mı?
Bak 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 hareketlere bak. Ne var? Ne olacak? Ne yapacaksın? Ne olacak? Ne olacak? Ne yapacaksın? Ne var? Ne olacak?
İnsanı insan yapan bazı değerler vardır. Bir tanesi akrabalık ilişkileridir. O yüzden baban ne yapıyor?
Hello, we are Animus, Angrumus, Animosus, Animus. Muzaffer abi kimdik biz? Oğlum efendi olacaksın.
Ah gidersen git be Nazife. Ben yıkılmam kızım.
Nazife kurbanın ol.
Aşkım seni çok seviyorum. Benimle evlenin...
Aha kavga var lan kavga. Vallahi kavga var. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Duraydım burada, açaydım kollarımı, gitme diyeydim.
Evet. Şey yapayım, arayayım ben seni biraz.
Milli Piyango İdaresi yetkilimiz, hoş geldiniz.
Şarkı senin için aşkım. Bu gala daşlı gala, cıngılı daşlı gala. Alo. Vay sevgili yaptın ha. Bizde yok. Ben Almanya'dan geliyorum. Acun abi biz seni çok seviyoruz, çok izliyoruz Almanya'da. Beatbox yapacağım. Vermediler kızı. Kayınpeder oğlumuz ne işle meşgul diye sordu. Ben de ortam ısınsın diye oğlumuz ne işle meşgul diye taklidini yaptım. Karşım ne haber? Hiç aramıyorsun karşını ya. <laughs> Karşım ya. Şey yapalım, paslaşalım karşım. Tamam. Aşkım yürümüyor bu ilişki. Ben ayrılmak istiyorum. Ya lütfen medeni olur musun?
Yapma be Pınar. Ayrıldınız mı Erdem'le? Üzüldüm be. Ne zaman dertleşmek istersen buradayım. Aşk mıydı bizi birbirimize bağlayan yoksa tutku muydu bizi bu kadar ateşle... Şu an neden güldüğünü öğrenebilir miyim? Şiir okuyorum ben. Ekrem amca pardon, ben Elif açar zannettim telefonu, direkt görüntülü aradım.
Efendim ben kızınızı gördüm, bizzat beğendim. Allah'ın emriyle kendime istiyorum.
Efendim kimle görüşüyorum? Sen kimsin şu anda? Kimle görüşüyorum? Ben kimle görüşüyorum? Kimseler? Kimseler? Seni dünyalar kadar seviyorum. Seni o kadar çok seviyorum. Başım şey oldu. Ben de Twitter'ımı falan kapattım işte. Şey yapmadınız onu siz pek fark etmediniz. İyiyim ama.
Ay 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 ay.
Elif! Elif! Az aşağı ineceğim mi? Gel gel evlenme teklif edeceğim. Sürpriz. Neyi romantik değil.
Yıllarca hapisteydim. Kan kustum. Şimdi diyorlar ki Keje susmuş. Keje konuşmuyormuş. Dedim ki Keje nedir lan?
Kardeşler kebap salonu for English press nine. Aa, bastı lan dokuza gel konuş bilmiyorum ne konuşmuyor. Hello customer. İyi akşamlar efendim. Rahatsız ediyorum bu saatte. Elif'le görüşmem mümkün mü acaba? Teşekkürler. Ne haber yavru, özledim hele.
Diyor ki bu ilişkiye değer vermiyorsun. Kızım ne yaptım diyor. Vermiyorsun. Kızım ne yaptım diyor. Vermiyorsun. Ya ne yap?
Aşkım o beni ekledi. Bilmiyorum. Tanımıyorum. Aşkım ne, ne ala? Ya bir dinle. Saçma. Ne ala? Ya bir... Aşk... Suyumu kazandım da içtim. Ekmeğimi böldüm yedim. Alkışı duydum. İhaneti gördüm. Oradan Osmanlılara uğradım. İki bira çaktım. Eve döndüm. Ne haber yavru kuşum? Ay yavrum hıçkırık mı tuttu seni? Aaaa! Alo. Aşkım ben korkutunca geçer diye. Alo. Hmm, dün beraberdik. Sohbet ettik işte, ismin ne dedim, söyleyiverdi. Feride Feride. Bu kadar, başka sohbet olmadı. Biraz donuk bir kız zaten. Bakıyor yüzüne.
Ulan İstanbul, sen mi büyüksün ben mi büyüğüm lan? Kaçlısın sen? Yaş kaç, kaçlısın? İstanbul.
otuz yıldır içerim bu mereti. Bir zararını görmedim. Ne öyle demeyeyim mi? He içmeyin. Çok zararlı. Bir
Turkcell beni sesimden tanır. Turkcell beni sesimden tanır. Turkcell beni Allah belanızı vermesin. Ekrem Bey, görüşmemiz kalite standartları gereği kayıt altına alınıyor. Du ben pausa bastım. Bugün istifa edeceğim ben. Öde lan borcunu bankaya. Aşkım sıradaki şarkı ikimizin olsun.
Atakule'den at beni gülüm aman.
Mi dispiace rovinare l'atmosfera se potessi andare avanti altre ventiquattro ore, ma non dipende da me.
Lan. Neymiş, ben küfür edemiyormuşum. Ederim oğlum, kralını ederim. Bak şimdi. Hayvanlığın lüzumu.
Ne var? Gel, gel. Anam üç kişi indi arabadan ya. Aşkım seni seviyorum. <coughs> Pardon. Ha, ne diyordum? Yani sonuçta... <coughs> Pardon yavrum. <coughs> Alo.
Ay Ever benim Emel'in ilk kadın konuğuna
Yalan.
Karı.
Deniz yıldızlarını denize atıyormuş. Ne yapıyorsun demiş. Kurtarıyorum demiş. Hepsini kurtaramazsın demiş. Bunu kurtardım demiş. Mal mısın demiş. Düzgün konuş lan demiş. Çık git lan demiş. Kaptan müsait bir yerde inebilir miyim? Müsait bir yerde inebilir miyim? Müsait bir yerde inebilir miyim? Hadi yine beni sev, beni deli deli sev, beni yine yeni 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 yine yeni yeniden sev. Alo. Kızım eski bir gelinliğe, bir bakır bileziğe, annemden kalan bu yüzüğe razıysan gel benimle. Gelecek mi? Alo, geleceğim. Oğlum kız bir saattir seni kesiyor. Git tanış.
Ne?
Ekrem amca ben kızınızı seviyorum. Böyle ekmeği tuza banıp banıp yer gibi seviyorum. Böyle ağzımı musluğa dayayıp böyle el el böyle su içer gibi böyle.
Evet Cancım, ekonomik olarak yaşadığımız global dünyada konjonktürün bizi getirdiği nokta itibariyle bak. Kardeşim şu camları temizler misin? Oo, buharlı temizlik yapıyorsun.
Sadrim ben kalkayım.
Biraz daha takılalım abi.
Tamam. Ey gençler siz neler yapıyorsunuz?
Hıdırlığa çıkıyoruz, kafamızı ağrıyoruz abi.
Yeni Doğan'da Şükrü'nün kahvedeyiz abi, batak atıyoruz.
Yani.
Maşallah maşallah. O ne pislik karıydı be.
Ne oldu be? Ya bu ne pisliktir be ya, yeter be. Öf.
Merhaba, yalnız mısın yavrum? Hem de çok yalnızım.
Yalnız ben saçlarımı boyattım, ikiniz de fark etmediniz. Allah belanızı vermesin ya. Ne var yani, ne var bir kere baksana.
Bugün on dokuz Eylül Gaziler Günü. Bu vatanı savunmak için kendini feda eden bütün askerlerimizden Allah razı olsun. Size minnettarız.
Sen mi büyüksün? Hayır. Ben. Ne gülüyorsun lan?
Yo gülmedim.
Ayağıma prangalar taktılar. Tamam canım. Gözlerimi doğaladılar. Arayayım ben seni, toplantıya giriyorum.
Hazır ben ayrılmak istiyorum. Ola seni belayı vere. Ben okuma kız. Belayı vere. Şüret karı.
Dün gece hiç tanımadığım bir erkeğe merhaba.
E E Oh.
Çok üzgünüm.
Ne oldu?
Seni dün gece aldattım.
He, o çirkin olmuş. Etek sarı, sen etekten biraz daha sarısın. Şöyle ki. Etek sarı, sen etekten sarı. Doymadım, doyamadım sevmelere, seni ben kimseyi. Anneannesi ona kurban olur yavrum. Şunca azdım büyüdüm kuzum. Önünde ölürüm kurban olur. Ne yapıyorsun kuzum? Aman aynı özgürlük mücadelesi devam. Sen ne yapıyorsun? Akşama benimki aç gelir, ben gidiyorum. E hadi. Bu sevdalar boşuna, ne bu sevdalar boşuna. Delalım, delal.
Böyle bir afralar tafralar alım dedim. Bak efendi olacaksın dedim. Benim asabım bozma. Ne yapacaksın lan dedi. Ne olacak lan dedim.
Hallo, ich bin Jäger von Deutschland. Wie geht's?
Elhamdülillah iyiyiz genç. Sen ne yapıyorsun? dokuz bin dokuz yüz kırk, dokuz bin dokuz yüz kırk bir. Himmet abi. Ne var lan? Bana şehirde kararacaksın. Onu yapmayın ama iyi bir şey değil. Yapmayın.
Bu gala taşlı gala, cıngıllı taşlı gala. Korkudan
Susun lan!
Baş koymuşum Türkiye'nin yoluna.
Kızımız olacaktı. Gittin küçüğüm. Kızımsız yollardayım. Ağzına sıçtım bebesi.